Evet, yayındayız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün <clears throat> sıfır yedi sıfır beş iki bin yirmi üç Pazar günü <clears throat> Kavacık'tayız. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Ancak bir sohbet evvelki bölümde bir sistem arızası olduğundan sohbetin son birkaç cümlesi, kelimesi ya birkaç dakikası kayda alınamamış. Olsun, yine <clears throat> sistemi kurduk. Yavaş yavaş yolumuza devam edelim. Bilindiği gibi bu süreçte konumuz on üç ve hakikati ilahiye idi. Kaldığımız sayfa doksan üç alt paragraftan beşinci bölüm İbrahimiyet on üç ile bağlantıları hakkındaydı. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mertebede seçilmişlik İbrahimliktir. Ali İmran üç otuz üçüncü ayetinde İnnallâhe istefa Adem'e ve Nuhan ve ala İbra- ve ale İbrahim. Beşinci bölümün seçilmiş olan konusu, makamı İbrahimlik. Ve Ali İmran'ı alel alemin. Daha sonraki derslerimizde de Ali İmran'ı da göreceğiz inşallah. Bu mertebede seçilmişlik İbrahimiyetliktir. Yani İbrahimiyet mertebesidir. Kim seyr-i sülûkunda bu mertebeye, halillik yani dostluk mertebesine ulaşırsa, onun ismi zahiren, fiziken ne olursa olsun batınen İbrahim'dir. Mertebenin kendi beden mülkünde, kendi kendindeki temsilcisi, yani kişinin kendi hayat seyrindeki mertebelerini ulaşmış olduğu yerleri ayırt edebilmek için bu halde olan kimsenin ismi, mertebesi, makamı itibariyle İbrahim'dir. Ne diyelim, göbek adı hepsinin İbrahim'dir.